Evet arkadaşlar, neredesiniz? Said Hoca Matematik kanalındasınız. Efendim hoş geldiniz. Ne yapıyoruz? üç dört beş A Y T Soru Bankası'ndan test çözümlerimize devam ediyoruz. Nedir? Trigonometri iki test sekiz soru bir ile başlıyoruz. Hemen vakit kaybetmeyelim. Sorumuza geçelim çünkü sorular biraz bayağı bizi ne yapacak? Terletecek. Şimdi geliyorum arkadaşlar ilk kısma. Ya böyle bir tanjant, kotanjant kareleri var. Ya ben biz böyle bir şey görmedik şimdiye kadar. Ama arkadaşım şunu diyebilir miyiz? İki kare farkı şeklinde yazabilir miyiz yukarıyı? Yani diyorum ki tanjant otuz beş eksi kotanjant seksen. Sonra bir de bunların çarpımı e, farkını yaptık ya, bir de bunların kotanjant seksen ile topladık. Yani iki kare farkı yaptık arkadaşlar. Aşağısını da yine aynı şekilde iki kare farkı yapabilir miyiz? Yani burası da aslında bir eksi kotanjant seksen çarpı kotanjant elli beş çarpı bir artı kotanjant seksen çarpı kotanjant elli beş diyebilir miyiz? Deriz hocam, sıkıntı yok. Şimdi burada paydalar yani nasıl bir şey oluyor biliyor musunuz? Şuna benziyor. Yani A çarpı B bölü C çarpı D. Buradan A bölü D, B bölü C istediğimizi alabiliriz yani kendi payımıza. O zaman burada eksi varsa ben bunun artı olan kısmını bunun altına yazıyorum. Kot seksen, kot elli beş. Bu eksi olan kısmını da artı olan kısmına yazıyorum ki bana neyi hatırlatsın? Tanjantın veya kotanjantın toplam formülünü hatırlatsın. Şimdi ben bu artık bu ikilileri bir araya aldıktan sonra kotanjant seksen değil de ben buraya artık tanjant ne diyelim? on diyelim. O zaman buraya tanjant on, buraya da tanjant otuz beş diyeceğim. Açıları değiştiriyorum arkadaşlar. Hepsini tanjanta çeviriyorum. Burası tanjant on, burası tanjant on, burası da tanjant otuz beş oldu. He bak, tanjant otuz beş eksi tanjant on bölü bir artı tanjant on çarpı tanjant otuz beş. O zaman bizim bu ilk değerimiz tanjantın otuz beş eksi onuna eşit. Çarpı, buraya geliyorum. Burada da artılısı tanjant otuz beş tanjant on. O zaman tanjant otuz beş artı on değerimi soruyor bana. Şimdi arkadaşlar geliyorum. Benim burada tanjant kırk beş çarpı nedir? Tanjant yirmi beş. E burası nedir? birdir zaten. Yani benim bu kaostan tanjant yirmi beşi bulmuş olduk. O zaman geliyorum buraya arkadaşlar. Tanjant yüz elli beş değerini ben nasıl yazabilirim? yüz seksen eksi yirmi beş diye yazabilir miyim? yüz elli beş yapsın diye. Evet yazabiliriz hocam. İşaret değişir mi? Değiştirmez hocam. Yani isim değiştirme değiştirmez. Ama ikinci bölgede olduğu için nedir? Eksi yirmi beştir. Yani benden iste burası nedir? bir bölü B'dir. Benden bunu soruyordu. O zaman bu eksiği karşıya attık. O zaman cevabımız eksi bir bölü B olacak arkadaşlar. D seçeneği. Çok güzel bir soruydu. Onun üzerinden on numara. Şimdi ben sinüs x artı sinüs y. Ee, buraya o zaman yüz seksen yazarsam burası sinüs otuz çarpı sinüs altmıştır. Ben o zaman bu sinüs değerini, sinüs değerini bulabilir miyim? Bulabiliriz. Burası da yine aynı şekilde. Şimdi geliyorum. Sinüs x artı sinüs y değerini bulabilmem için. Ee, burası sinüs x artı sinüs y değeri aslında nedir? X artı y. Sinüs x çarpı kosinüs y artı sinüs y çarpı kosinüs x'tir. Burası öyle. Şimdi bende şu yok. Yani sinüs x var. Kosinüs y var. O zaman e, şey yok mesela sinüs y yok bende. Sinüs y var mı? Yok. E, ama bu değerleri bilebiliriz. Yani benim aslında sinüs x değerim arkadaşlar. Sinüs otuz nedir? bir bölü ikidir. Sinüs altmış nedir? Kök üç bölü ikidir. O zaman benim sinüs x değerim nedir? Kök üç bölü dörttür. Buradan o zaman sen kosinüs x'i de bulabilirsin. Anlatabiliyor muyum? Geldim burası. Kosinüs nedir burası? altmış. Burası nedir? otuz. O zaman kos altmış bizim için nedir arkadaşlar? bir bölü iki. Ee, o zaman kosinüs y bir bölü iki çarpı kos otuz nedir? Kök üç bölü iki. Yani burası da ne oldu? Kosinüs y değerim de kök üç bölü dört oldu. Şimdi baktığında, bak burayı baktığında şimdi sinüs x açısıyla kosinüs y'ler birbirine eşit. Yani o zaman sinüs x eşittir kosinüs y eşit. Bu hangi durumda geçerli arkadaşlar? Birbirlerinin tümleri olmasından geçerli. Yani o zaman x artı y açımız doksan derece eşit. Yani burası doksan derecedir. O zaman burası doksan ise sin doksan o da nedir? bire eşit. bir o zaman arkadaşlar tanjant pi bölü dört artı alfaya eşit. Şimdi tanjant kırk beş bir değil mi? Burası zaten kırk beş. O zaman a'ya sıfır yazsak bence olur. O zaman a değerimiz nedir arkadaşlar? sıfırdır dedik. Bu soru da güzel bir soruydu. Geldik arkadaşlar üçüncü soruya. Burada ne demiş? B A uzunluğuyla C A'mız ne yapmış? doksan derecede kesişmişler. Peki başka ne demiş? A C uzunluğumuz O C'ye eşit. Bir de A'nın koordinatlarını vermiş bire üç. Şimdi bu durumda burada ne yapabiliriz? Öncelikle bize B'nin tanjant B'yi istiyor. Şimdi arkadaşlar ben şuradan A noktasından buraya bir dik indirdiğimizi düşünelim. Şuraya bir dik indirelim. A noktasının koordinatlarını da yazabilmek için. O zaman şu uzunluğun bir ise Şu indirdiğim uzaklık nedir? üçtür. Şimdi bak burada bir Pisagor oluştu mu? C diyelim buna. Biz C uzunluğuna. O zaman şu küçük parçam buraya kadar birdi ya, orası silindi. Şimdi şuraya kadar bir. O zaman şu küçük parçam geliyorum C eksi bir. Geliyorum, bitmedi işim. O C uzunluğumuz ne oldu? C. E, yüksekliği nedir? üç. Yani şöyle bir üçgen oldu arkadaşlar. Burası üç. Burası C eksi bir. Burası da C. C'yi kaç bulduk? Özel üçgen doksan derece. C değeri nedir? beştir. O zaman siliyorum. Bu C gördüğümüz yere beş yazabiliriz artık. Şimdi oralara beş yazalım. Biraz daha netleşsin. Rengin, kalemin rengini de değiştirelim. O zaman burası beş ise, burası bir ise buraya da ne kaldı? dört kaldı. Bize tanjant B diyor. Yani aslında şu kenarı bulmamı istiyor. Şu kenarı. Hemen gelelim. Ben şöyle bir buraya bir üçgen uzattım. Şimdi geliyorum. Burası doksan derece ise ben buraya A açısı dersem burası B açısı olsun. A ile B'nin toplamı doksan. O zaman burası da nedir? A'dır. Şimdi A'nın tanjantına dikkat edersen dört komşusu üç. A'nın tanjantı dört bölü üçtür. Hocam peki ben ne işime yarayacak? Ben bunun koordinatını biliyor muyum? Biliyorum. O zaman bu tanjant A'nın dört bölü üç, hatta <clears throat> üç dört beş üçgeninin aynısı buraya da gelmeli. üç dört beş üçgeninin. Şimdi geliyorum. Tanjant A dört bölü üç olabilmesi için bizim buraya K diyelim. K B bölü birin ne yapması lazım? dört bölü üç olması lazım. Yani benim buranın dört bölü üç. O zaman bir var, dört bölü üç var. Pisagor'un al veya de ki sen bunu üç ile çarp dört olsun, bunu üç ile çarp üç olsun, üç, dört, beş. Ama nedir arkadaşlar? beş bölü üç yapar burası. Şimdi geliyorum bak, O B'yi de bulduk artık. A B'yi de bulduk. Tanjant beta. A B beş bölü üç bölü A C beş. O zaman beş bölü üç çarpı bir bölü beşten beşler sadeleşecek. Cevabımız ne gelecek? bir bölü üç gelmiş oldu. Geldik arkadaşlar, dördüncü sorudayız. Bir kare var. Karenin burada bir eşitlik olarak bölüştürülmüş. Peki biz de bölüştürelim. Buraya bir diyelim. Buraya da bir diyelim. O zaman e, karenin bir kenarı iki. Şurası yarıçap iki oluyor. O zaman şu uzunluğumuz da iki. Şimdi ben buraya bir A açısı dersem mesela A'nın burası da iki. Tanjantı bir bölü iki dikkat ettiysen. O zaman buraya ben K dersem burası ne olacak? iki K olacak. Bak karşı bölü komşu her zaman bire iki olacak. O zaman bu K değerini bulalım. ikinin karesi eşittir K'nın karesi artı ikinin karesi, iki K'nın karesi. dört eşittir beş K'nın karesi yapar. dört bölü beş eşittir K'nın karesi. K değerimiz ne olur? iki bölü kök beş. Yani arkadaşlar şu değerim iki bölü kök beş olmak zorunda. Diğeri de ne olacak? Onun iki katı. Yani bu uzunluğumda nedir? dört bölü kök beş oldu. Şimdi benden D F, tanjant D F G istiyor. Burası dikse ben şuraya bir dik indiriyorum.
O zaman burası paralel olduğu için şurası dik olur. Şuraya bir e, x açısı diyelim. Yani aslında benden doksan artı x'in tanjantını istiyor. Tanjant doksanı görünce ne yapar? İsim değiştirir. Ne olur? Kotanjant x olur. Kaçıncı bölgede? İkinci bölgede. O yüzden eksi olur. Eksi kotanjant x lazım bize. Şimdi bakıyorum şu uzunluğu dört bölü kök beş. Bana bu uzunluk lazım. E burası iki bölü kök beşti. Burası da iki eksi, çünkü kare, iki bölü kök beş. Şimdi şuranın bir paydasını hallediver, yani düzeltelim. iki ile kök beşi çarptım. iki kök beş eksi iki bölü kök beş. Burası da dört bölü kök beş. Kotanjant dediği için komşu dört bölü kök beş, karşısı da bu. Şimdi bunu dört bölü kök beş çarpı kök beş bölü iki kök beş eksi iki olarak kotanjant x'i yazabiliriz. O zaman bunlar gitti sevgili arkadaşlar. Ne kaldı kotanjant x'imize? dört bölü iki kök beş eksi iki kaldı. Bir eksimiz var mı? Var. Bir eksiği koyduk. Bir de nedir? Kök beş eksi bir ile çarpmamı istiyor. Şimdi şurayı iki parantezine alırsan kök beş eksi bir yapar. O zaman kök beş eksi birler sadeleşti. Eksi dört bölü ikiden de cevabımız eksi iki geldi arkadaşlar. on numara beş yıldız bir soru. Geldik arkadaşlar beşinci soruya. Ben bunu cos x ile, bunu da nedir? Sinüs x ile genişleteyim. O zaman burası ne oldu? Cos x bölü cos x çarpı sinüs x eksi sinüs x bölü cos x çarpı sinüs x yaptı. iki kök iki var elimde. Buranın paydaları aynı. O zaman cos x çarpı, pardon eksi diyeceğiz. Cos x eksi sinüs x bölü cos x çarpı sinüs x yazdık. Bölü. Şimdi iki kök iki burada çok önemli bir değer. Nedir hocam o değer olan? Aslında iki bölü kök ikiyi ben iki bölü bir bölü kök iki şeklinde ne yapabilirim? Yazabilirim. Çünkü bunu ben bir bölü kök ikiyi yukarıya taşıdığımda iki kök iki yapar. bir bölü kök ikinin ne özelliği var? Sinüs kırk beştir. Şimdi geliyorum, içler dışlar yaparsam, yani sinüs kırk beş ile cos x'i çarpalım. Sinüs kırk beş çarpı cos x eksi sinüs kırk beş çarpı sin x eşittir. Bu iki ile de burayı çarpıyorum. iki çarpı sinüs x çarpı kosinüs x. O zaman burası sin cos sin cos, sinüsün toplam fark formülünden sinüs kırk beş eksi x geldi. Burası da arkadaşlar nedir? Sinüs iki x geldi. O zaman bu iki değeri birbirine ne yapabiliriz? Eşitleyebiliriz. Yani kırk beş eksi x eşittir iki x. O zaman üç x eşittir kırk beş artı iki k pi diyebiliriz.
Veya ne diyebiliriz arkadaşlar? Bizim <clears throat> bu iki açının toplamı yüz seksen dereceye eşittir diyebiliriz. Birbirini bütünler olan iki açı şeklinde de yazabiliriz. Yani kırk beş eksi x artı iki x eşittir yüz seksendir. O zaman burada x eşittir kırk beş karşıya attık. yüz otuz beş artı iki k pi geldi. Bu burada dursun. Sonra buraya geliyorum. üçe böldüm her tarafı. X eşittir on beş derece artı burası normalde üç yüz altmıştı. üçe böldük yüz yirmi K. Şimdi açıların toplamını istiyor. Buraya sıfır verdim on beş derece artı bir verdim K'ya bir verdim yüz otuz beş derece yaptı. Artı artı iki vermene gerek yok, yüz sekseni geçer. Buraya sıfır verdin. Buradan da ne geldi? Ee, zaten yüz otuz beş geldi buradan da. Ekstra bir değer vermene gerek yok. O zaman bu ikisini toplarsam ne geldi arkadaşlar? yüz elli derece. Bizim için yüz elli derece nedir? Ee, şıklardan baktığımızda E seçeneği beş pi bölü altı ne yapacak? Gelecek. Geldik altıncı soruya. iki, iki alfa iki beta pi'ye eşitmiş. Buna göre pi artı x değerini istiyor bizden arkadaşlar. Şimdi e, bakıyorum bu değeri vermiş. O zaman ben alfa artı bir tane beta'ya ne derim? Pi bölü iki derim değil mi? Şimdi bakıyorum bu bilgiyi nasıl kullanacağız? Bu bilgiyi o zaman a artı b doksana eşitse ben b gördüğüm yere, mesela beta gördüğüm yere pi bölü iki eksi a ne yapabiliriz? Yazabiliriz mesela. Yani o zaman ben şu beta gördüğüm yere pi bölü iki eksi a eksi iki x yazabiliriz. Şöyle tanjant şeklinde. Bu şekilde yazabiliriz. Şimdi bunu karşı tarafa alırsam ben, burası da nedir? Ee, sin kare beta. Şimdi alfa ile beta birbirinin nedir? Tümleri. O zaman sin kare alfa aslında kos kare a'ya eşit. O zaman bu değerim nedir? bire eşit. Şimdi orayı bir olarak bulduk. Yani bizim tanjant x artı a tanjant pi bölü iki eksi a eksi iki x'in bir olduğunu biliyorum. Şimdi tanjantı görüyorsam, doksanı görüyorsam ne yapacak arkadaşlar burası? İşe ismi değişecek. Yani tanjant x artı a çarpı kotanjant olacak burası. Burası da eksi parantezinde a artı iki x'tir ya. O zaman kotanjant a artı iki x olacak burası. Yani şu beta gördüğüm yere pi bölü iki eksi a eksi iki x yazdık. Yani eksi a yazdık. Burası da o zaman pi bölü iki eksi parantezinde a artı iki x. Yani pi bölü iki eksi alfa dediğinde ne yapıyoruz? Direkt alfayı yazıyoruz ya o şekilde. Bu değerim de nedir? bire eşit. Peki bu değerim birbirine eşitse demek ki arkadaşlar benim Bu iki değerin birbirine eşit olmalı. Niye? Tanjantla kotanjant çarpıldığında bire eşitse o zaman mesela tanjant otuz, kotanjant otuzunu çarparsam bire eşit. O zaman x artı a değerim a artı iki x eşit. O zaman a'lar giderse x değerim nedir? sıfır eşit. O zaman x'e sıfır yazarsam sinüs ne olur arkadaşlar? yüz seksen derece. Sinüs yüz seksen de nedir? sıfır olarak bulunmuş olur. Geldik yedinci soruya. A B dikmiş, açıortay vermiş. A noktası bire üç noktası. Yani burası bir ise burası üç. Buna göre kotanjant C O D yani burayı istiyor. Şimdi arkadaşlar buraya ben A dersem burası A dersek burası da B'dir. Ne biliyorum? iki A artı B açımızın toplamı doksan derece. Benden kotanjant B istiyor. Yani B'yi yalnız bırakmanı istiyor. O zaman B'yi yalnız bırakırsan doksan eksi iki A'dır. Bunun kotanjant değerini mi istiyor? Ben tanjanttan yanayım. Tanjantını bir bulalım. O zaman her iki tarafında tanjantını ve kotanjantını bulalım. Vazgeçtim. Şimdi kotanjant yazalım. Kotanjant B yaptı burası. Yani bunu soruyor zaten bize. Buraya da kotanjant yazmak zorundasın. Kotanjant doksanı görünce ne yapacak? Tanjanta dönüşecek. Birinci bölgede tanjant iki A. Yani kotanjant B'miz tanjant iki A eşit. O zaman tanjant A değerimiz nedir arkadaşlar? bir bölü üç. Peki tanjant iki A'yı nasıl bulurum ben? O zaman tanjant A artı tanjant A bölü bir eksi tanjant A çarpı tanjant A. O zaman bir bölü üçü yerine yazıyorum. bir bölü üç artı bir bölü üç bölü bir eksi bir bölü üç çarpı bir bölü üç. O zaman burası iki bölü üç yaptı bölü. Burası bir bölü dokuz. birden bir bölü dokuz çıkarttığımızda sekiz bölü dokuz. Bunun yer değiştiriyorum. dokuz bölü sekiz. O zaman bununla bunu sadeleşti üç. Bununla bu sadeleşti dört. O zaman cevabımız üç bölü dört olarak bulunmuş oluyor sevgili arkadaşlar. Yani kotanjant direkt zaten diğerinin tanjantı olduğu için o şekilde bulmuş oluyoruz. Sinüs A eksi B'yi istiyor arkadaşlar. Şimdi E A'mız burasına bir demiş. Buraya bir dedik. C B buraya kök üç, buraya da kök üç diyoruz haliyle. Buna göre e, sinüs A eksi B'yi istiyor bizden. Şimdi e, sinüs A eksi B bakalım. Normalde sinüs A eksi B nedir? Şöyle yazalım. Sinüs A eksi beta. Önce sinüs A'yı yazıyoruz. Sonra kosinüs B'yi. Sonra eksi kosinüs A'yı, sinüs B'yi. Şimdi buradaki değerleri biliyor muyum ben? Evet biliyorum hocam. Burası kök üç artı birdir. Şu değerim de nedir? Kök üç eksi birdir. Şimdi sinüs A dediğim o zaman nedir? Kök üç artı bir bölü. Şimdi bunun bir Pisagor'unu bulalım. Önce onu bir mavi kalemle. O zaman bunun karesini alıyorum. Kök üç artı birin karesi, birincinin karesi artı iki kök üç artı bir artı bunun karesini alıyorum. üç eksi iki kök üç artı birden iki kök üçler gitti. O zaman üç artı bir dört, dört artı üç yedi, bir daha sekiz. Yani benim o zaman burası iki kök iki olarak bulunmuş oldu arkadaşlar Pisagor'umuz. Burası iki kök iki. O zaman sinüs A değerimiz iki kök iki çarpı kosinüs B. O zaman burası da kök üç artı bir. Zaten birbirini tümleyen açılar bölü iki kök iki eksi kosinüs A dediğimiz komşusunda kim var? Kök üç eksi bir bölü iki kök iki çarpı sinüs B'de de yine kök üç eksi bir bölü iki kök iki var. Şimdi kök üç artı bir ile kök üç artı biri çarparsam birincinin karesi üç artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı iki kök üç artı bir bölü iki kök ile iki kök ikiyi çarparsak sekiz eksi kök üç eksi bir ile kök üç eksi biri çarpıyoruz. Birincinin karesi üç. Birinci ile ikincinin çarpımı iki katı iki kök üç artı bir. Sonra bu eksiği dağıtıyorum buraya. Bu eksiği dağıtıyoruz. Ee, bu parantezli. O zaman burası dört artı iki kök üç bölü sekiz burası. Sonra bunun yanına eksi. Normalde üç artı bir dörttü. O zaman dördü çıkartacağız. Burası eksi iki kök üçtü. Eksiyle çarptım. Artı iki kök üç yaptı. O zaman şu dörtler birbirini götürdü sevgili arkadaşım. dört kök üç bölü sekiz. O zaman dört ile de sadeleştir. Kök üç bölü iki değerini ne yapmış oluyoruz? Bulmuş oluyoruz. Tanjant, ark tanjantla karıştırmışlar yine. Buraya A diyelim. Buraya da B diyelim. O zaman benim benden istediği aslında nedir? Tanjant A eksi B'dir. Peki A nedir? Hemen buraya geliyorum. Ark tanjant, şu küçük yere yazıyorum. Ark tanjant x A ise yer değiştir. Tanjant A değeri x'tir. O zaman buradan da tanjant B değerim nedir? Y'dir. O zaman tanjantın fark formülünden birinci ile ikinciyi çıkartıyorsun bölü bir artı birinci ile ikinciyi ne yapıyorsun? Çarpıyorsun. O zaman x eksi y bölü bir artı x çarpı y. Cevabımız ne olacak arkadaşım? D seçeneği. Evet, geldik iki bin yirmi dört A Y T sorusuna. Kosinüs iki x artı y, sinüs iki x eksi y. Açılımlarını vermiş. O zaman gel buraları bir açalım seninle. Kosinüs iki x. O zaman kosinüsün öncesini yazdım. Sonra kosinüs y'yi yazıyorum. Sonra artı diyorsa kosinüste eksi var. O zaman sinüs iki x, sinüs y. Sonra artı diyeceğim. Sinüs iki x eksi y. Sinüs iki x eksi y'de önce ne yapıyorum? Sinüs iki x diyorum. Çarpı sonra kosinüs y eksi sonra e, şöyle kosinüs yazalım. Kosinüs iki x çarpı sinüs y diyeceğiz.
Bu şekilde iki toplamını ayırdık. Şimdi bakıyorum burada ortak birbirini götüren, sadeleştiren var mı? Yok hocam, burada birbirlerini kimse sadeleştirmiyor. E, maalesef sadeleştirmiyor. O zaman ortak parantezi alabilir miyiz? Evet, ortak parantezi alabiliriz. Mesela burada sin iki x'ler ortak. Burada da cos iki x'ler ortak. Üst tarafı cos iki x parantezini alırsam kosinüs y eksi sinüs y. Burayı da sin iki x parantezini alırsam sinüs iki x parantezini alırsak bu da nedir? Cos e, şöyle sin y, e, buradan da eksi cos y yaptı. Hop bakıyorum bak birbirlerinin aynısı ama eksilisi. O zaman ne yapıyorum? Yine ortak parantez alıyorum. Cos y eksi sin y parantezini alıyorum. O zaman ilk ifademde cos iki x varken bu bunun eksilisi ise arkadaşlar bak sin y artı olmuş, cos y eksi olmuş. O zaman buraya eksiyle çarparak ortak parantez alıyoruz. Yani artı sinüs iki x. E, paydaya bakıyorum arkadaşlar. Cos iki x, sin iki x var. O zaman cevabımız cos y eksi sin y ile cevabımız ne yapacak? A seçeneği olacak arkadaşlar. Böylelikle test sekizin de sonuna gelmiş olduk. Umarım video faydalı olmuştur. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.